Bırakabilirsin.
2013 yılında ailemin televizyonda görmesi üzerine başladım okçuluğa. Zaten çocukluğumda sürekli sporla içli dışlı olarak geçti. Soğuk bakmadım asla. Daha sonrasında sevdim, sürekli yarışmalara katıldım. Antrenmanlarım zaten çok zevkli geçiyordu. Bu şekilde başladım. Şu an severek de zaten devam ediyorum. Bireysel spor olduğu için birazcık beni bağladı galiba. Birebir rekabet olması, bu mücadelenin çok fazla olması beni daha fazla çektiğini düşünüyorum okçuluğa. Aslında kendim örnek olmaya çalışıyorum artık.
Dünya üzerinde de.
Yani bu en büyük hedeflerimden bir tanesi. Zaten milli takım antrenörlerimizin hepsi daha öncesinden hani milli takımda yarışmış, olimpiyatlarda yarışmış sporculardı. En başta onları hep örnek aldım kendime. Onlar gibi olmayı hedefledim. Şimdi de ben örnek olmaya çalışacağım. İlk önce Almanya'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda takım halinde ikinci olduk. Hemen arkasından Akdeniz Oyunları vardı. Orada takım halinde şampiyon olduk. Bireyselde dördüncü oldum. Daha sonrasında da sezonun son yarışması olarak Gençler Avrupa Şampiyonası'nda bireyselde şampiyon oldum. Mix takımında da takım arkadaşımla birlikte ikinci olduk. Bu sezonda geçirdiğim gibi 2023 yılında bu şekilde geçirmeyi hedefledikten sonra 2024 yılında zaten 2023 yılında şey olacak, kota yarışması olacak. İlk başta zaten 2024 olimpiyatları için kota almak en büyük hedefimiz takım halinde. 2024 olimpiyatları için herkes kota alabileceğimize zaten çok inanıyor. Biz de inanıyoruz hem takım arkadaşlarımla beraber. Zaten her sporcunun da hedefi bir olimpiyatlara katılıp olimpiyat altını kazanmaktır. Bu da benim en büyük hayallerimden bir tanesi, olimpiyatlara katılıp olimpiyat altını kazanmak. Mete'nin o final atışını yaptığı anda biz de gençler olarak Dünya Şampiyonası kampındaydık ve takım halinde Mete'yi izliyorduk. Gerçekten çok gurur verici ve çok duygusal bir andı gerçekten. Hani gerçekten orada olmayı çok istediğimi fark ettim Mete'yi izlerken. Ve onun için de elimden gelen her şeyi yapıyorum, çalışıyorum. Okçuluk gerçekten çok zevkli bir spor. Benim hani en başta da dediğim gibi rekabet içeren, hani mücadele duygusunu barındıran sporlardan bir tanesi okçuluk. Gerçekten hani çok keyifli, çok zevkli. Bunu yapacak olan küçük kardeşlerimize de Bırakmasınlar, hani eğer zaten yapmayı düşünüyorlarsa her şekilde başlayabilirler ya da hani büyük küçük zaten hiç yaş fark etmiyor. Herkes başlayabilir. Türk okçuluğu şu an gerçekten dünyada örnek alınan takımlardan bir tanesi Türkiye şu an. Çok iyi bir yerdeyiz. Herkesin korktuğu takımlardan bir tanesiyiz her anlamda, her branşta. Ve bu başarımız gitgide de artacak. Buna olan inancım sonsuz.
Ezgi ile biz 13 yaşındayken tanıştık. Kulübümüze geldi. İlk derecesini Türkiye şampiyonu olarak aldık. Daha sonraki süreçte yani Ezgi'nin yıldızı parlak bir sporcu. Yani kumaşı kaliteli derler ya. O öyle bir sporcu. Daha sonrasında biz Ezgi ile milli takımlar için çalışmaya başladık. Hedefimiz işte kadet milli takımına sokmaktı. Kaç yaşında? 15 yaşında milli takıma girdik. O gündür bugündür de hala milli takımla. Şu anda A takımının as sporcularından. Ve bu yılla beraber artık yeni kendini tanıdı ve 2024 için, olimpiyatlar için bence güçlü isimlerden bir tanesi Ezgi. Onu da önümüzdeki yıl hep beraber göreceğiz. Ezgi inanmazken ben ona çok inanıyordum. Yani benim işim inanmak ve bunu ona aşılamak. Çok şükür bugüne kadar hiç yanılmadım. Diğer sporcularımda da Ezgi'de de. Ben Ezgi'den olimpiyat madalyası bekliyorum. Bunu canı gönülden inanıyorum buna. Yani bir sporcu rüyalarınıza giriyorsa o inanın yapabilecek kapasitedir yani. Şöyle Mete'nin şampiyon olması tabii bir yılda olmadı. Bunun tohumları 2014 yılında başladı. Mete ve Yasemin'le onlar proje çocuklar olarak şu andaki milli takım antrenörü Yusuf Göktuğ Ergin hocamız tarafından ve federasyonumuz tarafından alındı. Ve bu 8 yıl sonra meyvesini verdi ve şampiyonlukla verdi. Tarihimizde ilk defa bir altın madalya kazandık olimpiyatlarda. Daha öncesinde hep köşeden dönmüş, dördüncülük falan vardı. Ama bu yıl ve şu andaki A milli takımın sistemi dünyada bizi çok önemli bir noktaya çıkardı. Ve şu anda hani okçuluk son 3-4 yıldır altın çağında. Yani bir kabuk atladık komple. Şu anda güzel gidiyor. Önümüzdeki yıllar içinde altyapı özellikle genç milli takımlarımız yani şöyle düşünün, 23 kişi, 24 kişi gidiyor. Bunun 23'ü madalya alıyor. Öyle bir takıma sahibiz Türkiye olarak. Yani gelecekten de umutluyum. Şu andaki okçuluk camiamızda tüm antrenörler canla başla çalışıyor. Artık sisteme ayak uyduruyor. Ve şu anda da dünyanın gözde olan ülkelerinden biri haline geldik. Okçuluk 7'den 70 herkesin yapabileceği bir spor.
Gönül rahatlığıyla gelip en azından deneyebilirler. Çünkü kimin ne olacağı inanın belli olmuyor. Hani ben yapamam deyip de hiç o kısımlara girmesinler. Bir ok attıktan sonra hayatları komple değişebiliyor. Ailelerimiz şunu bilmiyor. Bizim önceliğimiz güvenlik zaten. Güvenlik tedbirleriyle gelen ilk öğrencimizi bunu aşılıyoruz, bunu öğretiyoruz özellikle. Kesinlikle onlara zarar verecek bir spor değil. Ön yargılarını kaldırsınlar diyorum. Çünkü nasıl diyeyim? Her sporu denesinler. Yani çocukların hayatlarında en azından bir spor branşı olmalı. Onların geleceği için de. İlla sporcu olacakları için değil. Onları rahatlatmak adına, streslerini atabilmek adına bir sporla uğraşmaları güzel olacaktır. Ve güçlü bir nesil yetiştirmek istiyorsak da bunlardan bir tanesi de spordur bence.
İstiyorsan sen de çek. Hı.